Herkese merhabalar. Son videomuzda hatırlarsanız karıncaların prizmalar ve piramitler üzerindeki hareketlerini incelemiştik. Bu dersimizde de silindir ve koni üzerindeki hareketlerine bakalım. Esasında mantık olarak aynı işlemleri yapacağız. Sadece açılım yaparken birazcık değişiklikler var. Onlara dikkat edeceğiz. İlk örneğimize bakalım isterseniz. Taban yarıçapı 8 santim, yüksekliği 9 pi santim olan dik silindir biçimindeki bir kutunun A noktasından hareket eden bir karınca yan yüzey üzerinden şekildeki gibi ilerleyerek K noktasına gidecektir. Eşitlikleri vermiş. Gene bizden en kısa yolu istiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Şekli açacağız. Ama size ne diyorduk? Lazım olan kısım kadar açın. Yani silindiri komple açmaya gerek yok. Sadece ne yapacağız? Yan yüzeyi açacağız. Peki bir silindirin yan yüzeyini açtığımızda karşımıza ne çıkar arkadaşlar? Bir dikdörtgen, doğru mu? O zaman hemen şuraya dikdörtgenimizi çizelim. Şimdi burada harflendirme çok önemli arkadaşlar. Bakınız şuradaki A köşesini geldim buraya yazdım. A köşesinin yukarısında ne var? D, geldim onu da yukarıya yazdım. Şimdi diğer uca yani şu kısma içinizden bir ses B demek isteyebilir. Siz onu dinlemeyin. Burası da yine ne olacak arkadaşlar? A olacak. Sebebi hikmeti nedir? Siz bu kağıdı kapattığınızda, dikdörtgen biçimdeki kağıdı kapattığınızda bu iki uç üst üste gelecek. Dolayısıyla burası A ise buradan olmak zorunda, A olmak zorunda. Aynı şekilde bakın burası da ne olacak? D olacak. Çünkü şekli kapattığınız zaman ne olacak? O ikisi birbiriyle çakışacak. Demek ki aynı olmak zorundalar. Peki B nerede? Silindirimize dikkat ederseniz B köşesi A'nın tam karşısında. O zaman ben bu dikdörtgeni kapadığımda A ile B'nin karşılıklı gelebilmesi için B 2A'nın tam ortasında olmalı. Aynı şekilde C de 2D'nin tam ortasında olmalı. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar harflendirmelerde? Bir köşeye A dediğimiz zaman diğer köşeye de A diyoruz. Çünkü onlar üst üste gelecek. Karşı köşe yani B'yi de gelip bu ikisinin ortasını yazıyoruz. Peki bizim karınca nereye gidiyor? K'ya. Peki K nerede? C ile D'nin ortasında. Ama hangi C ile D'nin ortasında? Şimdi şekli açtığınız zaman arkadaşlar bakın silindirin şurada bir ön yüzeyi var. Ön yüzeyi. Bir de şurada arka yüzeyi var. Dikkat ederseniz. İşte sizin A köşesine yakın olan C'de şurası ön yüzeydir. Uzak olansa yani şurası da arka köşedir. Dolayısıyla bizim K noktamız nerede olmak zorunda arkadaşlar? Tam şurada.
C ile D'nin ortasında burada olmak zorunda. Peki neden buraya aldığımızı anladınız umarım. Çünkü arkada bizim K'mız. Peki bizim karınca ne yapıyor? A'dan yola çıkıyor, K'ya gidiyor. En kısa olması için ne yapmamız gerekiyor? Bu arkadaşı dümdüz çizmemiz gerekiyor. Şimdi artık geriye bir tek uzunlukları yerleştirmek kaldı. Gerisini Pisagor halledecek zaten. Şimdi yükseklik kaç? 9 pi. Onu bir yazalım. Şimdi dikkat edin. Bizim karınca şuradan yol alacağını farz edin. Mesela tabandan yürüdüğünü farz edin. A'dan B'ye gelsin. Sonra B'den tekrar A'ya gelsin. Dikkat ederseniz o aldığı yol ne olacak? Tabanın çevresi kadar olacak. O zaman A'dan A'ya kadar giden bu yol, yani tamamı tabanın çevresine eşit olacak. Yarıçap 8 ise burası ne olacak arkadaşlar? 16 pi. Ha, demek ki burası 8 pi, burası 8 pi. Yukarıya gelelim. Demek ki burası 8 pi, burası 8 pi. K noktası bunları ortalıyordu. O zaman burayı ne yapacağız? 4 pi, 4 pi parçalayacağız. Ha, bir şey daha öğrendik bakın. Silindiri açtığınızda dikdörtgenin bir kenarı silindirin yüksekliğine eşit. Diğer kenarı ise arkadaşlar tabandaki dairenin çevresine eşit. Dediğim gibi artık gerisini Pisagor halleder. Bakın görüyorsunuz değil mi? Pi'leri görmezden gelin. Burası 9, burası 12. 9, 12, 15. Tabii pi'leri görmezden gelemeyiz değil mi? O zaman gelip onu şuraya yazarsak bizim karıncanın alacağı en kısa yol 15 pi gelecektir. Bakın dediğim gibi prizma ve piramitte uyguladığımız mantığın aynısını burada da uyguluyoruz. Şekli açıyoruz ama gidip de komple her şeyi açmıyoruz. Bize lazım olan kadarını açıyoruz. Harflendirmelere çok dikkat ediyoruz. Gerisini zaten Pisagor hallediyor. Hemen bakalım bir diğer sorumuza arkadaşlar. Taban yarıçapı 30 santim, yüksekliği 120 pi santim olan iki eş dik silindir BE boyunca birbirine şekildeki gibi teğettir. A noktasında bulunan bir karınca BE üzerinden K noktasından ve FC üzerindeki L noktasından geçerek şekildeki gibi E'ye ulaşıyor. Yine en kısa yolu istiyor bizden. Ne yapacağım? Şekli açacağım değil mi? Ama bana lazım olan kadar açacağım. Şimdi bakın dikkat edin. İlk silindir için, yani şuradan bahsediyoruz. Bizim karınca A'dan K'ye gidiyor. Ne demiştik size, hatırlıyor musunuz? Şurası ön yüzey. Şurası da arka yüzey demiştik değil mi? Biraz önceki soruda öyle bahsetmiştik. Şimdi burada da o mantığı kullanırsak bizim karınca sadece ön yüzeyde hareket ediyor. O zaman benim şekli komple, yani tamamını açmama gerek yok. Ön yüzey kadar kısmını açsam yeterli. Yani yarısını. O zaman karşıma şöyle bir yarı bir dikdörtgen gelecek değil mi?
Bakın şurası ne? A. Normalde ne demiştik arkadaşlar? Bu karşı köşeye de A demiştik. Ama yarı yüzeyi açtığım için artık burası ne olacak? B olacak. Yani ben ne yaptım? Buradan şuraya kadar olan kısmı, şu ön yüzeyi açmış oldum arkadaşlar. Peki A'nın yukarısında D var. B'nin yukarısında E var. Şimdi ikinci silindire bakalım. İkinci silindirde dikkat ederseniz karınca hem ön yüzeyde hem de arka yüzeyde dolanıyor. O zaman orayı komple açmak lazım. Açalım. Bakın komple açarsam ne olacak? Yandakinin iki katı kadar bir dikdörtgen elde edeceğim. Doğru mu? Şimdi burası B ise bir ucu, diğer ucu da gene ne olacak? B. Çünkü bu iki arkadaşı kapattığım zaman üst üste gelecek. Çakışacaklar. Aynı olmak zorundalar. O zaman burası E ise buradan olacak arkadaşlar? E olacaktır. Peki C ile F'ye gerek var mı? Yok. Çünkü bizim karınca nereye gidiyor? E noktası. O zaman C ile F ile işimiz yok. Yazmaya gerek yok. Şimdi bizim karınca A'dan yola çıkacak. Nereye varacak arkadaşlar? E'ye. O zaman hemen götürelim. A'dan E'ye. Bakın farkındaysanız uzak E'yi çizdim. Neden? Çünkü karıncanın gittiği E arka yüzeydeki E. Artık gerisi uzunlukları yerleştirmek. Güzergahı çizdik. Yüksekliği ne kadardı? 120 pi. Peki taban yarıçapı 30 santim. Demek ki taban çevresi 60 pi. 2 pi r'den değil mi? Burası 60 pi. Ama burası dikkat. Burası 30 pi. Çünkü ne yapmıştık? Yarısını açmıştık. Bunları yazdıktan sonra ne demiştik size? Gerisini Pisagor halleder demiştik değil mi? Bakın burası kaç? 90. Yukarısı kaç? 120. Sıfırları atın. 9, 12, 15. Sıfırı geri çağırın. 150 pi. Tabii pi'lerimiz de var. O zaman bizim karıncanın alacağı en kısa yol bu sefer de ne geldi arkadaşlar? 150 pi gelecektir. Bakın hep aynı şeyleri yapıyorum. Sadece bazı sorularda özel durumlar var. Onlara dikkat ediyorum. Peki konide işler nasıl yürüyor? Hemen bir de ona bakalım arkadaşlar. Konide de mantık aynı. Fark eden hiçbir şey yok. Şekli ne yapacağız? Açacağız. Ama bize lazım olan kadarını açacağız. Mesela bu soruda ne diyor? Taban yarıçapı 2 santim, ana doğrusu 8 santim olan dik dairesel konide A noktasından hareket eden bir karınca koninin yan yüzeyi üzerinden şekildeki gibi ilerleyerek tekrar A noktasına gelecektir. Yani bizim karınca ne yapıyor? Yan yüzeyde ilerliyor. O zaman gidip de koniyi komple açmaya gerek yok. Sadece yan yüzeyi açalım yeterli. Peki neyi bilmemiz lazım? Bir koniyi açtığınızda arkadaşlar bir daire dilimi oluşur. Hani nasıl biraz önceki sorularda silindiri açtığınızda yan yüzey dikdörtgen oluşuyor bilmeniz lazım. Bunu da bilmeniz lazım. Bir koniyi açtığınızda daire dilimi oluşur. Peki bu daire dilimi nasıl bir daire dilimi olur? Yani çeyrek daire mi olur? Ne bileyim 60 derecelik bir dilim mi olur? Ya da yarım daire biçimde bir dilim mi olur? Nasıl anlayacağız? Onun için benim size bir hatır yapmam lazım değil mi? Bir kuralımız vardı. Neydi o kural? A bölü R eşittir 360 derece bölü alfa. Neydi bu A dediğimiz, R dediğimiz şeyler? Onu da hatırlatalım. Şuraya minik bir koni çizelim.
A dediğimiz şey arkadaşlar ana doğruydu. Yani şu karşıdan baktığınızda esasında var olmayan ama karşıdan baktığınızda yanda gözüken o çizgiydi ana doğru. R dediğimiz şey de arkadaşlar taban yarıçapı. Peki 360 tamam, o sabit bir şey. Bu alfa neyin alfası? İşte bu koniyi açtığınızda oluşan daire diliminin merkez açısı arkadaşlar. Bu alfa dediğimiz şey. Peki bu koninin tepe noktası T ise işte bu daire diliminin de merkezi ne olmak zorunda? T olmak zorunda. İşte bu açtığımız bizim koninin yan yüzeyi. Hadi o zaman bizim sorudakini açalım. A'yı kaç vermiş arkadaşlar? Ana doğruyu 8. Taban yarıçapı kaç? 2. Eşittir 360 derece bölü alfadan sadeleştir 4. 360 bölü 4'ten alfa ne gelecek arkadaşlar? 90 derece. Demek ki 90 derecelik bir dilim açacağız. Yani çeyrek daire dilimi. Hemen açalım. Bakın şöyle bir şey. Şurası 90 derece. Ne demiştik? Bu daire diliminin merkezi koninin tepe noktasına eşit. Yani T'ye. Peki şurası A. Burası burada A değil mi? Çünkü ben bu şekli kapattığım zaman bu 2A ne olacak? Üst üste gelecek, çakışacak. Peki B nerede? B dediğimiz şey 2A'nın tam ortasında. Yani biraz önce silindirlerde yaptığım aynı mantık burada da geçerli. Şekli kapattığım için karşılıklı köşeler üst üste gelecek. Dolayısıyla bura A ise karşı köşede A, B de bu ikisinin tam ortasında. Şimdi bizim karınca ne yapıyor? A'dan yola çıkıyor. Bir tur dönüp tekrar A'ya geliyor. Yani bizim karıncanın alacağı yol A'dan A'ya kadar. İşte burası. Bunu düz çizmeliyim ki ne olsun? En kısa olsun. Artık gerisini Pisagor halledecek. TA kaçtı? 8. TA kaçtı? 8. Dik üçgeni görüyorsunuz. 8, 8, 8 kök 2. Demek ki bizim karıncanın alacağı en kısa yol olacaktır. Mantık aynı. Sadece ne oluyor? Soruda birazcık işlemler değişiyor. Ve son bir tane daha çözelim. Sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre A noktasından C noktasına koni yüzeyi üzerinden gidilebilecek en kısa yol. Gene ne yapacağım? Koniyi açacağım ama koniyi açmadan önce bu nasıl bir daire dilimi oluşturur onu bir bakalım. Merkez açısını bulalım. Neydi formülümüz? Bir daha yazalım mı? A bölü R eşittir 360 derece bölü alfa. A neydi? Ana doğru. 8. R'yi kaç vermiş arkadaşlar bize? Taban yarıçapını. İşte burada yazıyor bakın. Taban çapı 8 demiş. Dikkat. O zaman yarıçapı kaç olacak? 4. Eşittir 360 derece bölü alfadan. Sadeleştirirsek alfa ne geldi? 180 derece. Ha, şimdi bu ne demek 180 derece? Demek ki bu bir yarım daire değil mi? Şöyle bir şey olacak yani.
Şurası merkezimiz yani T'miz. İşte bu da daire dilimimiz. 180 derece olacak değil mi şurası? Bakın ne yaptık arkadaşlar? İlla dilim olacak deyince hemen aklınıza pasta dilimi gelmesin. Sonuçta yarım dairede nedir? Bir dilimdir. Peki şurası A'ydı. Burası da A'ydı. Çünkü bu iki arkadaş ne yapacak? Üst üste geldi. Peki B neredeydi? Bu iki A'nın ortasındaki yaydaydı. Yani buradaydı. Şimdi harflendirme tamam. Önemli kısmı hallettik. Şimdi ne yapacağız? C'ye gideceğiz. C nerede? TB'nin ortasında. O zaman önce bir TB'yi çizelim. Şimdi buraya çok dikkat. B neredeydi? Yayın ortasındaydı ya. O zaman ben TB'yi çizdiğim zaman bu 180'i kaç kaç böleceğim arkadaşlar? 90, 90. Artık C'yi de yerleştirelim. C nerede? TB'nin ortasında. Peki bizim karınca ne yapıyor? A'dan yola çıkıyor, C'ye gidiyor. İşte bizim karıncanın alacağı en kısa yol bu. Düz bir çizgi çektik. Soruyu bitirdik. Uzunlukları yerleştirelim. TA kaç? 8. TA kaç? 8. Peki TB kaç? O da 8 değil mi? Ha, o zaman buralar kaç kaç olacak? 4 4. Pisagor'u görüyor musunuz? Dediğim gibi değil mi? Harflendirmeyi doğru yapın. Sayıları doğru yerleştirin. Gerisini Pisagor halleder zaten. 8 4. Demek ki bizim karıncanın alacağı en kısa yol 4 kök 5 santim gelecektir. Evet, bu soruyla beraber dersimizin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Fark ettiyseniz hep aynı şeyleri ısıtıp ısıtıp uyguluyoruz. Sadece ne oluyor? Şekiller biraz değişiyor. Harflerin yeri birazcık değişiyor. Mantığını kavrarsanız gerisi gayet kolay. Umarım faydalanmışsınızdır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.